Geçelim annelerin direnişine. HDP ile yakından ilgili. Evladını PKK'dan kurtarmak isteyen ailelerin arasında anneler var biliyorsunuz. HDP önünde nöbet tutuyorlar. Ama bir babadan bahsedeceğiz bu sefer. Ne var ki HDP'lilerin tacizine uğradı o baba. Bir yıldır evladının örgütten kurtulmasını bekleyen Celil Begdaş, HDP milletvekili Remziye Tosun'a oğlunun nerede olduğunu sordu. Karşılığında hiç beklemediği ve hak etmediği çok ağır hakaretlere maruz kaldı. HDP'li vekil ağza hiç alınmayacak sözler söyledi acılı babaya. Savcılık da o vekil hakkında soruşturma başlattı.
Biz bırakıyoruz, tamam hadi.
Kimi yazdı? İt alçak!
Evlat nöbeti tutan babanın oğlum nerede sorusuna HDP milletvekili Remziye Tosun böyle cevap verdi. Peş peşe sıraladığı hakaretler savcılık soruşturmasına konu oldu.
Alçak kimi yazdı? Alçak satılmış köpek!
HDP milletvekili Remziye Tosun dün partisinin Diyarbakır İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. PKK'nın kaçırdığı çocukları için 414 gündür HDP'nin önünde eylem yapan babalardan Celil Begdaş, Tosun'u karşısında görünce oğlunun akıbetini sordu.
Sayın Vekilim, benim oğlum nerede dedim. Oğlum da bana bir cevap verin.
Biz bırakıyoruz, tamam hadi.
Kimi yazdı? İt alçak!
Yanındakiler Remziye Tosun'u uzaklaştırmaya çalıştı ama HDP milletvekili hakaret etmeyi sürdürdü.
Alçak kimi yazdı? Alçak satılmış köpek!
Hem evimi yıktılar hem de bana laf söylüyorlar. Bir vekile yakışır mı? Bir de Kürt milletvekili.
Sözlü saldırının hedefindeki Celil Begdaş suç duyurusunda bulundu.
Ben davacıyım. Sonuna kadar davacıyım. Bu kelimeyi bana demeseydi ağır kelimeler. Ben kendime yediremedim.
Diyarbakır Cumhuriyet Savcılığı soruşturma başlattı. HDP'li vekilin acılı babaya hakaretleriyle ilgili son sözü yargı söyleyecek.
Siz annelerin çığlığı.